Git buradan Süreyya. Kocana git. Oğluna git.
Anladım. Hata etmişim. Keşke gelmeseydim.
Süreyya. Ben burada çürüyüp gideceğim Süreyya. Eğer şanslıysam da hain bir bıçak darbesiyle öldürüleceğim. Burası hapishane. Burası umudun olmadığı yer.
Ölüm ardıma düştü de yorum.
Bana umut verme Süreyya. Sen buraya böyle geliyorsun ya.
Var git ölüm bir zamanda yine gel.
Ben senin gözlerine bakıyorum ya. Gökyüzünü düşünüyorum.
Akibet alırsın, komazsın beni.
Güneşi düşünüyorum. Bulutları hatırlıyorum.
Var git ölüm bir zamanda yine
Yapma. Bana umut verme.
gel, yine
Bizimki bitmiş bir hikaye.
gel, yine gel.
Mazimizin birazcık hatırı varsa
Var git ölüm bir zamanda yine gel, yine gel, yine.
artık gelme.
Ramazan abi.
Ne var?
Ramazan abi. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin oğlum, söyle. Söyle.
Abi. Ahmet Ecelil ölmedi. Çavuş. Çavuş yaptı abi. Ben her şeyi gördüm. Gözlerimle gördüm abi. Çavuş elleriyle boğdu abi Ahmet'i.
Alo. Ben Ovacık Cezaevi Müdürü Hamit Durmaz. Ekrem Bey'le görüşecektim.
Efendim?
Ovacık Cezaevi Müdürü Hamit Durmaz arıyor Ekrem Bey.
Bağla kızım.
Ekrem Bey, görüşelim demiştik. Eşiniz Süreyya Hanım burada. Bir yakınınızla görüşüyor. Siz de teşrif etseydiniz keşke.
Yakınımız mı?
Evet, Ramazan. Ramazan Keskin.
Ramazan ne oldu? Beni çarpmışsın. Neyin var senin? Ne oldu?
Ahmet'i çavuş öldürmüş. Bana şöyle esaslı bir bıçak bulacaksın dayı. Hasmıma salladım mı dönmeyen cinsten olmalı. Çünkü ben adama iki defa bıçak sallamam.